Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım. Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Üçüncü kişi durumu ne gösteriyor? Üçüncü kişilerle akıbetiniz ne olacak? Haydi bir bakalım. İlişkimize zarar veren, e, ilişkimin dengesini bozan, benim partnerime veya bana kötü gelen üçüncü kişi aramızdan çıkacak mı? Onun etkisi ortadan kalkacak mı diye bir sormak istiyorum. Videomu sadece etkileşimde bulunanlara niyet ediyorum. Takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Şimdi burada baktığımız zaman diyor ki bu üçüncü kişiyle benim e, mecburi bir bağım var. Yani bu bir aile bağlantısı olabilir, işte eş bağlantısı olabilir. Ama bu mecburi bağ e, ya maddi ya da böyle e, eş unsuruysa çocuk unsuru olabilir. Çünkü burada bir hani nasıl söylesem çocuklar üzerinden e, işte tehdit ediliyor olabilir atıyorum veya işte çocuklarla alakalı e, şartlar koşuluyor olabilir. Eğer aile etkisi ise de maddi olarak onlarla ilgili bir bağlantı varsa işte bu maddiyatla ilgili e, bazı e, manipülasyonlara uğruyor olabilir. Ama burada baktığımız zaman ilişkinize zarar veren üçüncü kişinin bir aşk bağlantısından ziyade bir mecburiyet, bir hani ona karşı yaşanan bir gebelik durumundan kaynaklandığını görüyoruz. <clears throat> Diyor ki ben bu ilişkinin, yani bu yaşadığım problemler, bu arada kalma durumum beni çok fazla üzdüğü için ve çok fazla e, yıprattığı için ben bu ilişkinin dengesini bozdum. E, bütün problemleri sana yansıttım veya kendim işte motivasyon olarak çok düşük olduğum için sana hak ettiğin veya yapmam gereken, göstermem gereken değeri göstermedim. E, ve diyor maalesef ki ani bir yıkıma sebep oldum bu ilişkiyle alakalı. Fakat diyor biz daha önce de ayrılırdık, daha önce de kavga ederdik, daha önce de tartışırdık ama ben ilk defa seni bunlar haricinde, yani bugüne kadarki kavgalarımız, gürültülerimiz harici seni ilk defa bu kadar keskin ve kararlı görüyorum diyor. Bensiz hayatına yeni bir yol çizmeye çalışıyorsun veya yol çizmeye başladığını görüyorum. Hayatına e, sıfırdan bir başlangıç yapmaya çalıştığını görüyorum ve bu beni çok korkutuyor. Evet, ben belki üzerime düşen görevleri yapamadım. Seninle ilgili olan sorumluluklarımı yerine getiremedim. Ama ben senin benden tamamen gidebileceğini hiç düşünmedim diyor. Hep öyle olur zaten. Hep öyle olur. Peki. Benimle ilgili anlık düşüncen ne diye açıyorum. Bazılarınızın arasında yol ve şehir mesafesi olabilir. Olmayanlar için bu duygusal olarak yaşadığınız uzaklıktan kaynaklı yansıyan bir kart olabilir.
Sana diyor arkamı dönerken çok cesurdum. Bunları yaparken, işte bu büyük kelimeleri ederken, sana sırtımı çevirirken o kadar cesur ve kararlıydım ki diyor. Ama şu an işler hiç beklediğim gibi gitmiyor. Yani senin verdiğin tepkiler, senin hayatına bir anda böyle sıfırdan bir hayata başlamış olman beni o kadar sarstı ki sen hiç gitmeyecekmişsin gibi düşünüyordum. Ve şu anda nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum. Bana birinin veya bir şeyin, bir durumun rehberlik etmesine ihtiyacım var. Bana birinin bir yol göstermesine ihtiyacım var. Ama ben derdimi, sıkıntımı, gerçekten ne hissettiğimi hiç kimseyle paylaşamıyorum. İçim içimi yiyor, çok acı çekiyorum diyor arkadaşlar. Wow. Peki bir adım gelir mi? Bu üçüncü kişiyle alakalı yaşadığı ya da önümüzdeki böyle iki üç haftalık bir süreçte eğer yaşamadıysa yaşayacağı ikisinin arasında çok ciddi bir kavga var. Ama bu kavga ikisinin arasında kalan bir kavga değil. Yani biraz böyle kalabalık, yani başkalarına dahil olacağı, böyle ortalığın karışacağı bir durum söz konusu burada. Ve diyor ki ben e, bu ikinci, üçüncü kişiyle alakalı durumu, kavga ise kavga, gürültüyse gürültü tamamıyla çözüp onlara arkamı döneceğim, ona arkamı döneceğim. Çünkü seni kaybetmeyi göze almak istemiyorum. Bu duyguyla ilk defa yüzleştim ve bu şekilde olsun istemiyorum diyor. Ve gelen yan yana adım atacak mısın karta bak. Kupa ikilisi ve kutlama. Seni çok özledim. En kısa zamanda, en kısa zamanda bütün problemleri halledip sana koşarak gelmek istiyorum. Seninle yan yana gelip seni görüp özlem gidermek istiyorum, hasret gidermek istiyorum ve bunun sevincini, mutluluğunu yaşamak istiyorum diyor. Üçlü bir vade verdi bize. Üç gün, üç hafta, ayın üçü, on üçü, yirmi üçü gibi tarihler olarak alabiliriz. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.